Öncelikle herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün size çok güzel bir pastane usulü poğaça hazırlayacağım. Poğaçamız için malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, poğaçamız için yarım çay bardağı sıcak suyumuzu döküyoruz. Bir çay bardağı ılık sütümüzü döküyoruz. Bir tane maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz, 2 tane yumurta. Bir tanesinin sarısını ayırıyoruz üzerine sürmek için. İyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ karıştıralım. Evet, karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu azar azar ekleyelim. Bir bardak unumuzu. Evet, bir bardak unumuzu ekledik. İyice karıştırdık. Şimdi ikinci bardak unumuzu ekleyelim. Normalde 3,5 su bardağı un katıyoruz. Evet. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğururken yanımıza bir bardak unumuzu alalım. Elimizi hamurumuz yapışmaması için yoğuralım. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi 40 dakika üzerini kapatalım. Hamurumuzu dinlenmeye alalım. Evet, hamurumuz kabardı. Şimdi hamurumuzu gördüğünüz gibi hamurumuzu küçük küçük bezeler halinde yuvarlayacağız. Evet, yanımıza bir çay tabağına bir yemek kaşığı sıvı yağımızı alıp elimizi yağlamak için hamurumuz elimize yapışmasın. Bu şekilde hamurumuzu yuvarlayalım. Evet, bezelerimizi yuvarladık. Şimdi alalım.
El yardımıyla açalım. İçine tereyağı koyalım. 150 gram tereyağımızı kenara alıyoruz. İçine peynirimizi şu şekilde poğaçalarımızı yapalım. Şu şekilde fırınımıza, tepsimize dizelim. Evet, son hamurumuzu da açalım. Evet, fırın tepsimizin yağsız kağıdını yok. Şimdi üzerine bir yumurtamızın sarısını sürelim. Ayırmış olduğumuz yumurtamızın sarısını üzerlerine sürelim. Evet, birkaç tane çörek otumuzu. Evet, şimdi 175 derece fırında yarım saat pişirmeye alalım. Evet, poğaçalarımız pişti. Bakın pamuk gibi çok yumuşacık bir poğaça. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sevgili dostlar, bir dahaki yemek programımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.